Araları pişmesi için çubuktan ayırıyoruz.
Evet Furkan şefim, ateş hazır, etler hazır.
Önce ateşimizi kontrol edelim. Şimdi sıra etlerimizde.
Zemin maç için müsait. Neler var?
Kuzu lollipop özel baharatıyla kuyruk yağlı çok lezzetlidir.
Lollipop'la başlıyoruz.
Kuzu pirzola, süt kuzu pirzola.
Pirzola. Ona zaten bir şey yapmaya gerek yok. O kendi başına yeter ya.
Aynen öyle. Özel şefin muska köftesi.
Sen bu köfteleri çok övdün ha.
Çok lezzetli.
Bunlar olmazsa olmaz dedin.
Aynen öyle.
Ve son olarak da yine burada spesiyel ürünlerinden lokum.
Son olarak kuzu lokumumuz. O da çok güzel bir ettir.
Bir yüzleri pişti galiba.
Evet. Şimdi diğer yüzünü çevirelim.
Kuzu zaten öyle bir et ki birazcık ateşte durması yetiyor.
Aynen öyle.
Şefim çok da böyle kibar kibar yaklaşıyorsun etlere.
Aynen öyle.
Narin narin ha.
Bebek gibi.
Bebek gibi zarar vermeden.
Severek yaptığımız için
Bir sıkıntı olmuyor.
hiç sıkıntı olmuyor.
<laughs>
17 senedir bu işi yapıyoruz.
17 sene.
17 senedir. Baba mesleği.
Maşallah ya.
Araları pişmesi için çubuktan ayırıyoruz.
Artık onları birbirinden ayırma vakti geldi.
Tabii ki. En sonda yağlarını pişireceğiz. Dıştaki yağ var ya, kıtırlaştıracağız onu.
Hı hı.
Çok daha lezzetli olacak.
Evet Furkan şefim.
Evet, etlerimiz pişti.
Etler hazır. Aman aman aman, sular boşa gitmesin ha.
Etin gözyaşları
Etler.
nar gibi kızardı.
Önce pirzolaları aldık.
Sonra kuzum lokumlarımızı alalım.
Onları önce bir dağıttın.
Evet.
Sonra o dışındaki yağ iyice kıtır kıtır küçüldü.
Aynen öyle.
Üzerine tabaka gibi yapıştı.
O ona aromasını, lezzetini verdi. Şimdi kuzu lollipopumuzu alalım. Nar gibi.
O da nar gibi olmuş.
Evet, köftelerimizi alıyoruz.
Aman şefim patlamasın ha bombalar.
Patlayabilir, dikkat edelim.
Patlayabilir. Ona dikkat edelim. O da böyle oh gitmesin boşa. Bak o peynir boşa giderse üzülürüm ha. Aman şefim. Furkan şefim eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Her zaman bekleriz. Afiyet olsun. Bir de tuzumuzu dökelim.
Heh, bir de tuzunu dök. Şöyle. Aa, mis gibi oldu işte ya.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Burada isterseniz de böyle ızgarada söyleyebiliyorsunuz. Kasap reyonunu gördünüz böyle. Bayağı çeşit ürün var. Ben köfte seçtim. Böyle kaşarlı cheddarlı, içini göstereceğim birazdan. Kuzu pirzola, lokum, bir de şöyle lollipop söyledim. Yanında işte mantarıyla, soslarıyla, sebzeleriyle beraber servis ediliyor. Şöyle 3 çeşit de meze de yanında ikram ediliyor.
Dolgulu köfte. Bir de şöyle bir lollipop söyledim ya. Ya küçükken de lollipop çok severdim. Şimdi daha çok seviyorum.